Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla Milas'tan sesleniyoruz. İsos Antik Kenti'nin yakınlarındayız. Yanımızda sokak lezzetleri alanında faaliyetlerini gösteren Dinçer Bey ve Elvan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Dinçer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizler hoş geldiniz öncelikle. İyasos Antik kentimizde, e, kalenin surlarının kıyısında sıfır altı köfte kokoreç olarak sizleri burada görmekten gayet mutluyuz.
Bizler de çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Elvan Bey, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Dinçer Bey, bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
E, ben Dinçer Pala, e, kırk beş yaşındayım. Yıllardır bu işi yapan eniştemin yanında aslında bir çırak sayılırım. Biz de bu mesleği devam ettirmeye çalışıyoruz ve kentimize gelen bütün, e, turist, e, turizm açısından turistlere, yabancılara bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Sizleri de aramızda gördüğümüz için gerçekten mutluyuz, tekrar söyledim.
Ne mutlu sizlere. Elvan Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Yaklaşık yirmi yıldan beri bu sektördeyim. Ee, ama işte Ege'nin incisi denilen İyasos Antik Kent'te üç yıldır bu faaliyeti sürdürmekteyim. Gayet mutluyum. Ege bölgesinin en güzel yerinde bu işi yaptığım için çok gururluyum. Sizlere de çok çok teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sizler üç yıldır bu bölgedesiniz ama bundan daha öncesinde bir Ankara'da geçmişiniz var galiba.
Evet, aynen öyle. Bir on yedi on sekiz yıllık Ankara'da bu mesleği yaptım. Onun için buraya geldim. Eşim de buralı olduğu için burayı çok seviyorum. Burada da çok mutluyum. Onun için burada devam etmek istiyorum.
Ne mutlu sizlere, eşinizle birlikte, yine yeğeninizle birlikte hep birlikte burada çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki Dinçer Bey, buradaki tam olarak faaliyetlerimiz nelerdir? Menümüzün içeriği nedir?
Ee, meşhur olan Bilas köftesi ve Ankara usulü olan sıfır altı kokoreç burada olmaktadır. Gerçi, e, İzmir'den gelen, e, misafirlerimiz İzmir usulü istemektedir. Onlar için de ayrı bir lezzetimiz vardır.
Herkes için uygun şekilde yapıyoruz.
Evet.
Peki Elvan Bey, aslında gerçekten kokoreçin temizliği çok önemli. Yenmeden önce iyice bir temizlenmesi gerekiyor. Sizler bu alanda neler yapıyorsunuz? Burada yemeklerinizi hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki hijyene çok dikkat ediyoruz. E, hijyen belgemiz var. E, artı kokoreçlerimiz İzmir'den geliyor. E, aldığımız yerde beş tane veteriner hekim kontrolünden geçiyor. E, kontrollerden geçtikten sonra aynen Ankara'da da aynı şekildeydik. Yani kendimiz hazırlamıyoruz bununla. Veteriner kontrol altında hazırlanaraktan bize geliyor. Biz öyle müşteriye sunuyoruz.
Tüm belgelerimiz mevcut. Ondan sonra etimizi temin ediyoruz. Peki bunlar günlük mü geliyor, haftalık mı geliyor?
E, günlük geliyor. E, üç günde bir geliyor bizim kokoreçlerimiz. Difrize koyuyoruz. Üç gün sonra toptancımız tekrar geliyor. İzmir'den siparişimizi veriyoruz. Üç günde bir geliyor toptancımız.
Üç günde bir geliyor. Burada soğuk hava depolarında muhafaza ediyoruz. Daha sonrasında da burada hizmete sunuyoruz. Peki e, Dinçer Bey, sizlerden devam etmek istiyorum. Buradaki sizin faaliyetleriniz sadece yemekle mi yeterli kalıyor? Yoksa burada güzel bir oturma alanımız var, içeceklerimiz vesaire neler var?
Ee, özellikle burayı tercih edenler sadece yiyecek değil. Ee, sezonda odun ateşinde çayımız var. Meşhur olan çayımızı veriyoruz. Türk kahvesi veriyoruz, dibek dövmesi. Ee, ayrıyeten Nescafe, o tarz şeyler, soğuk içeceklerin hepsi var. Hepsi mevcut. Genelde şalgam, ayran türü daha fazla gidiyor tabii yemek yanında.
Tabii ki de kokoreçin yanında özellikle daha çok gider, daha çok severler.
Aynen. Olmazsa olmazımız, olmazsa olmazımız, evet.
Peki Elvan Bey, sizlerin burada kaç kişilik bir oturma alanı var? Kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz bu güzel yerinizde?
Yaklaşık yirmi yirmi beş kişiyi ağırlıyoruz. E, tabii yazın biraz daha kalabalık oluyor. Bunun nedeni de semaver çayımız var odun ateşinde. Onu görenler çok geliyor. Dışarılara hatta masa koyuyoruz semaverde çay vermek için. Bazen de otuz kırk kişiyi buluyor.
Tabii illaki masa takviyesi de yapılıyordur.
Evet.
Çünkü gerçekten bulunduğunuz bölge çok güzel. Burada oturup odun ateşinde çay içmek çok keyifli olur. Peki sizler e, buradaki düzeni nasıl sağlıyorsunuz? Eğer ileriye dönük mesela bir projeniz var mıdır? Şubeleşmek ister misiniz Dinçer Bey?
Öyle büyük düşüncelerimiz yok. Biz kendi e, çapında kaynayan bir aileyiz. Gerçekten memnunuz bundan, çok memnunuz. Küçük olsun ama bizim olsun.
Hem zaten şubeleşince aynı lezzeti bulamayabilirler buradaki gelen halk.
Tabii.
Her şeyi sizden beklerler. Siz zaten buranın en büyük güvencecisiniz. Herkes burada sizin güler yüzünüze ve samimiyetinize geliyor tabii. Eşinizin de bu konuda eminim ki çok büyük bir katkı payı vardır Elvan Bey. Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Ee, biz bir aile şirketiyiz diyelim. Dört kişiyiz, bir de yeğenimiz var. O bu sene üniversite sınavına girecek. İnşallah, inşallah güzel bir yeri kazanır. E, dört kişilik bir aileyiz. Kendi evimizde ne yiyorsak, ne içiyorsak gelen müşterimize de onu vermek istiyoruz. Temiz olmak istiyoruz çünkü bizler temiz insanlarız. E, ondan tutuluyoruz bence de.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Misal veriyorum, bir paket servisimiz var mıdır?
Paket servisimiz var, evlere servisimiz var. Ee, tabii sezonda e, iki tane motorumuzla evlere servisimiz de var. Bütün yazlıklara da e, servis götürüyoruz.
Bu bölgeye mi servis yapıyoruz?
Bu, bu bölge, bu bölge, bu bölge. Arka tarafta da e, bayağı bir siteler var. Onlar e, gelemeyenler oluyor tabii. Onlara da servisimizi götürüyoruz. E, İasos Antik Kenti'ni e, en azından e, Türk halkının görmesini istiyorum. Gerçekten görülecek, yaşanacak bir yer.
Kesinlikle ben de buraya gelinmesini tavsiye ediyorum. Elvan Bey, sizler son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Vallahi e, burada insanlara hizmet vermenin e, en büyük e, şeyimiz, yardımcımız eşim ve kızıma çok teşekkür ediyorum.
Ee, onların sayesinde aileler burayı tercih ediyorlar. Ee, ona ikisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ee, onların sayesinde işte burada e, bütün aileleri misafir ediyoruz. Ee, aile olduğu için burayı tercih ediyorlar. Eşime ve kızıma çok teşekkür ediyorum.
Bizler de onlara buradan çok teşekkürlerimizi, selamlarımızı iletelim. Kadın eli değdiği her yer zaten çiçeklenir.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.